Usta benim sabrım kalmadı. Kanım damarlarımı delip geçecek. Patlayacağım. Şimdi sıra bizim Memuhati'ye. Geç şöyle. Ya die hard my heart. Var mı lan sana bu kolay ölüm? Keser döner, sap döner. Gün döner, hesap döner. Var mı delikanlıkta bir kişiye iki kişi ha? Ha? Vay vay. Delikanlı da olmuş bebek katil. <laughs> Ersu. Nasılsa anlatmayacaksın değil mi sorduklarım? Sor söyleyeyim. Sana ne soracağım? Nasılsa senin şerefsizlerin gelip beni bulmayacaklar mı? Nasılsa o şerefsizleri de öldürmeyecek Sana ne soracağım? <laughs> Ama hemen ölecek. Yok mu 300'den aşağı kemiği kırılmadan bunu ölüm yok. Gel kalk lan kalk! Kalk da kalkacaksın! Boşuma bu ellemi öldürdün lan, bu ellemi! Sen benim anamı babama kurşun sattın. Anam ayaklarının üstünde duramayacak sen duracaksın ha? <laughs> Çağırma şu cinleri tepeme. Ses bastırmaya çalışıyoruz. Bastırma. Kaç aydır biz bu sesi bekliyoruz. Bastırma. <laughs> Ölmemiş değil mi Memart? Ölmemiş usta. Şahit. Sözümü tuttum öldürmedim. Şahidim usta. Kendini öldürdüm. Yok Canımız yerde kalmadı kardeş. İntikamımızı aldık. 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 Biz en büyük olacağız kardeş. En büyük olacağız. Maalesef tutamadık. Kendini camdan attı. Bu ne rezillik? Hakikaten rezillik Ferit'ciğim. İki kişi bir adamı tutamadık. Yürüme Mati gidelim. Gideceğiniz bütün yerlerden haberim olsun. İstanbul'dayız. Haberin olsun.